Görselde gördüğünüz gibi yine e, gül desenli bir pike danteli ördüm. E, ve hemen sizlerle paylaşmak istedim. Şemadan çalıştım. E, şemadan e, farklı bir uygulama yapmadım. Yani birebir aynı şekilde ördüm. E, desen çok hoşuma gitti. E, hem e, hafif hem de gösterişli e, duracağı için e, örüp hemen sizlerle paylaşmak istedim. E, dantel denildiği zaman hemen aklıma ilk gelen şey benim e, gül motifleridir. E, kanalımda da zaten yoğun bir şekilde gül desenlerini e, bulabilirsiniz. Kaneviçe e, denildiği zaman e, benim aklıma ilk gelen karanfil desenleridir veya lale desenleridir. E, dantel denildiği zaman böyle şık güllerin olduğu, e, hem göze hem de ruha hitap edilen e, böyle çeyizlik desenlerin şıklığı çok önemli.
E, bu arada şunu söyleyeyim. E, araştırmalarım esnasında kaneviçeden e, yapılmış bir lale deseni buldum. E, onun da e, dantele uygulanmış olarak e, öreceğim ve sizlerle inşallah paylaşacağım. E, böyle yeni işlere başlamak beni çok heyecanlandırıyor. Ama dediğim gibi sizlerin yorumuna, sizlerin abonenize ihtiyacım var. Bu konuda her zaman olduğu gibi desteklerinizi bekliyorum. Ben bu örneği çok beğendim. Ee, nasıl öreyim diye soracak olursanız da hemen onun da detaylı bilgilerini paylaşayım. Şimdi e, ilk defa ördüğüm için yine her zaman olduğu gibi ölçü olarak hiçbir fikrim yoktu. Ben de e, risk almamak adına e, dört zincir, iki tığ üstü dörtlü çıkararak ve trabzan sayımı da arttırarak ördüm. Bu e, tekniği neden e, çok ısrarla örüyorum? Hemen onu da sizlerle paylaşayım. Şimdi eğer ben trabzan sayımı arttırmazsam e, görsel olarak e, böyle güllerin dolu dolu olmayacağını düşündüğüm için e, tabii ki her zaman dediğim gibi görsel sanatlar olduğu için dantel benim için görüntü çok önemli. E, bu şekilde ördüm. E, kar beyaz ipi tercih ettim. Şık ve sade dursun istedim. E, aynı zamanda yirmi iki no tığla ördüm. E, gördüğünüz gibi çok sık veya çok bol örmüyorum. O konuda çok dikkat ediyorum. Sizlere de bu şekilde örmenizi tavsiye ederim. E, görseldeki zaten bir e, bölüm olarak uygulanmış şemadan da baktığımda e, tam bir yastık olarak yeterli ölçüde olacağı kanaatindeyim. Sizler de bu şekilde örneğe devam ederek pike kapağı elde edebilirsiniz. E, yine e, örüp e, videosunu hazırlayacağım. Yine çok değişik bir e, pike kapağı dantel örneğim var. Onun da e, videosunu sizlerle paylaşacağım. Bu arada e, başlamış olduğum dantelimi de devam etmek istiyorum. Onun da yapım aşamalarını e, ileriki zamanlarda bittikten sonra zaten sizlerle paylaşacağım. Ama e, ufak da olsa onunla ilgili de detaylı bilgi vermek istiyorum. Yeni dantellerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.